Yani
Ya araya bir şey koy da tuttu hakikaten ya.
tamam, bir şey daha vereceğim. Ee, özür diliyorum.
Konu dağılsın abi, ne diyeceğiz bunu?
Ya şimdi e,
Malatya'da yerel basın yazmamış mı ne?
yazmaz olur mu?
Yok,
Yazmıştır.
Bir bakayım mı?
gazetede çıktı.
Tamam, bir bak. Ay, şimdi bunları bunları hani ne var canım, adamın dili sürçmüş, onu demek iste.
Görüntüsü tartışıldı, yani konuşuldu yani.
Tabii ki onu demek istemiyor. Tabii ki söylüyoruz.
Tabii ki canım yani o.
Şimdi e, üst üste birkaç tane görüntü veriyorum size dikkat ederseniz. Şimdi bir tarafta bak daha Somali var. Somali falan da konuşacağız. Somali'de bir şeyler yapıyoruz falan. Kaan üretilmiş falan filan. Bir tarafta bunlar var. Bir tarafta bunlar var. Başka ne var? Ee, V T R on beş var. Verelim.
Kırmızı, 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 en büyük, en büyük, en büyük.
Bu hepimizi ilgilendiriyor.
Ya bunu verdin sen.
Kırmızı beyaz dedi çünkü.
O şeyi de ver bari. C H P'liler bir kere daha izlesin. Cidin oy <laughs> seçim
Ha, gidin
Seçimi kazanın gelin.
kazanmış, öyle bir şey söylüyor.
seçimi kazanın gelin.
Burada da tezahürat yaptırıyor herhalde. Kırmızı beyaz mı dedirtiyor?
Ha, ya bir genel başkan tezahürat yaptırmaz. Hani şunu yapabilir mesela. Bir şey söyler arkasından tekrarlarsın falan filan. Ankara'da kırmızı beyaz yapıyorsan Diyarbakır'a da gidip, Hakkari'ye de gidip, başka yerlere de gidip yaptır falan filan.
Güzel evet.
Tamam mı? Yani şimdi
Diyarbakır'da da yaptırmıyorsun
Tabii
yaptır falan.
Bakır'da.
Esenyurt Belediye Başkan adayını değiştirdiğin zaman da yapacaksın aynısını değil mi?
Yaptır falan.
Evet.
Şimdi hiç kimsenin görmediği bir mevzu var. Ee, yine ben gördüm.
Malatyalılar ilgilendirmesin de.
Ee, her hepimizi ilgilendiriyor ama C H P'leri daha çok ilgilendiriyor.
Nereye bakıyorsan ne görüyorsun abi? Biz niye oraya bakmıyoruz?
İşte yani bakış, evet, bakış açısı.
Sen ne var? Sen
Mahmut abi bilir bakış açısı. V T R yirmiyi e, isteyeceğim ama V T R yirmi meselesi iki parça. Yani e, tek parça bir V T R de video izleteceğim. Tek parça bir video izleteceğim. E, Halk T V'de artık Özgür Özel'e falan geçen hafta falan konuşmuştuk. Halk T V'de de bir şey var. Bir farklı bir davranış şekli var. Onlar da C H P'ye yönelik, topyekün C H P'ye yönelik zaman zaman ısırıcı hareketler yapıyor, yapmaya baş.
bir, bir Nisan'a hazırlanıyorlar.
Evet, yapmaya başladılar. Ee,
şey gibi mi bakıyorlar yani? Ek, Ekrem İmamoğlu'nu oynadıkları için öyle mi?
yok, onu da ısırıyorlar.
Allah Allah.
Tabii. Şimdi şu V T R yirmide acayip bir mevzu var. Ver bakalım.
Yüz araçla camiye cumaya gidiyorlar. Cuma namazında İmam Efendi çıkıyor, Nisa suresinin elli sekizinci ayetini okuyor. Şüphe yok ki Allah size emanetleri ehline vermenizi ve hükmettiğiniz zaman adalet ile hükmetmenizi emreder.
Özgür Özel'i ilk gördüğüm zaman şunu gerçekten soracağım kendisine ama yüz yüze soracağım. Diyeceğim ki siz de Nisa suresinin gereğini yerine getirdiniz mi Sayın Özgür Özel? Mesela Çankaya'da, mesela İzmir'de, mesela Hatay'da, mesela diğer yerlerde gerçekten de emaneti ehline verdiniz mi? Bu konudaki duygu ve düşüncelerinizi söylerseniz biz de yurttaşlar ve sizi çok uzun yıllardır takip eden gazeteciler olarak öğreniriz diyeceğim. Sizlere de söz veriyorum. Özgür Özel'i yüz yüze gördüğüm ilk zaman bunu kendisine soracağım efendim.
Şimdi
Niye bu kadar hızlı gidiyoruz? Ömer, V T R'nin ayarına bak.
e, yok biz e, bizden kaynaklanıyor bu. E, yani burada bizim bir teknik hatamız evet. var. V T R'miz sağlam. Şimdi ama daha iyi. Hızlı hızlı olsun ya. Bir kırk saat bekleyecek değiliz.
Çok iyiydi ya. Bu da, bu da iyiydi.
E, şimdi bak burada başka bir şey var ama.
Evet.
Hiç kimsenin gö- Dur! Şurada dur. Şurada dur.
Özgür Bey de ayet-i kerime okuyor.
Kemal Kılıçdaroğlu'ndan da bunu görmüştük. Şimdi burası bomba. C H P'liler. Siz bittiniz. Harbiden bittiniz. Kur'an-ı Kerim'den Nisa suresinin elli sekizinci ayetini okuyor ve diyor ki AK Parti'ye diyor ki,
elli sekizinci ayet. Yeşil kravat takıyor.
Savcılar göreve.
baştan alacağım. Araya her girdiğinizde baştan alacağım.
Evet abi.
Nisa suresinin elli sekizinci ayetini okuyor ve AK Partililere diyor ki, Erdoğan'a diyor ki, devleti yönetenlere diyor ki, bu ayete uyunuz. Allah'ın bu buyruğunu, bu buyruğuna uyunuz. Bu hükmüne uyunuz. Ehline verin. Liyakate göre e, verin görevi falan diyor. E bunun adı şeriatçılık Mahmut Övür. Allah'ın hükümlerine uyun diyor.
Ama bu şimdi
Bak şimdi bu şimdi devamı gelir. Bir başkası da Allah'ın bir başka hükmünü söyler.
söyle.
Öbürü bir yani ben Özgür Özel'i eleştirmiyorum. Doğru yapıyor. Tabii ki. Ben Özgür Özel'le aynı fikirdeyim. Bu eleştiriyi AK Parti'ye yapıyorsa da aynı fikirdeyim. Kime yapıyorsa yap- yapsın Mahmut Övür aynı fikirdeyim.
Ya ben buna tabii şunu söyleyebilirim. Bir şey aklıma geliyor. Başka türlü hani örnek çok verilebilir.
Tamam, bunu alın.
İsmail Küçükkaya vermiş zaten.
Ha.
Ben de ben İstanbul'dan onlar da vermiş. Hakikaten başarılı insanları aldılar.
Tabii canım.
Kimin ne olduğu belli olmayan kendi siyasi evet.
Belli değil. Otobüsler amuda kalkıp gidiyor.
Ama ben şunu söyleyeyim. Şöyle bir bilinç, akıl da var orada. Ya bu ülkeye Tan Doğan dediği gibi komünizm gelecekse biz getiririz.
<laughs> Biz getiririz.
Şeriat gelecekse de biz getiririz.
C H P getirecek.
Herhalde böyle bir mantığın yürüyor. O kadar rahatsız değil. Orada şey değil yani. Ama şunu, şunu da biliyoruz. Ya bunun gereğini kendin yapmıyorsun hoca.
Tabii.
Yani sadece burada değil, partiyi yönetirken yapmamışsın ya.
Tamam, onu İsmail söylemiş zaten.
Devleti bırak, partiyi yönetirken yapmamışsın ya.
Tabii. Onu İsmail söylemiş zaten.
Evet.
Kaldı ki e, namus sözü vermişti ön seçim e, vesaire diye.
Evet.
Onu da yerine getirdi.
Ya kurultayda herkese verdi.
Tamam, o ayrı. Ama beni ilgilendiren kısım bak şurası. E, ben de Sayın Cumhurbaşkanı'na da devleti yönetenlere de bakanlara da buradan Nisa suresinin elli sekizinci ayetini hatırlatırım ve e, ona uygun davranmalarını söyleyebilirim. Sadece Tayyip Erdoğan değil, ülkeyi kim yönetiyorsa yönetsin. Ben de Özgür Özel'le aynı fikirdeyim. Ama ben söylediğim zaman şeriatçı olurum.
Ki Özgür Özel'in o anlamda vukuat da var geçmişten biliyorsunuz.
Tabii canım, dini şeye karşı söyledikleri var yani.
Tabii.
Devam edelim.
Soracağım kendisine ama yüz yüze.
Ne oluyor?
Diyeceğim ki yerine getirdiniz mi Sayın Özgür Özel?
Ne oluyoruz?
Mesela, mesela İzmir'de, mesela
Ömer ne oluyoruz? Bak.
Fakat Küçükkaya'nın bu, bu, bu soru, sorgulaması da enteresan yani orada başka bir şey mi oluyor?
Var.
Onu da tam bilmiyorum yani orada bir şey oluyor.
Konuşmuştuk biliyorsun.
Ya işte şey yapıyor yani mesela
Ee, neydi Halk T V'nin sahibi?
Cafer Mahiroğlu.
Cafer Mahiroğlu'na da ona da
Onu konuşmuştuk biraz değil mi? O
ya celep pazarlığı işte aralarında.
e, ona da e, ona da kazık atmışlar.
Orayı aldın alamadın o şey. Ya kim kime kazık atmış bilmiyoruz Turgay Güler.
Ya.
Bu
Şimdi bir tane daha video var.
Dün, dün bir tane Halk T V'de bir tartışma daha vardı o Şirin Payzın'ın.
C H P öyle tuhaf bir yer yani.
Var mı sizde?
Ee, o da var galiba bizde.
Ya çok enteresan o da ya.
Ee, onu da onu da şey yapacağız. Ne olmuş ki
Bak Özgür Özel
Demle ilgili bir
falan diye.
ne demiş? Şunu hatırlatayım ya abi.
şey söylüyor adam.
Yani Kur'an-ı Kerim'den ayet-i kerime okuyor ya Özgür Özel.
Hı.
Diyor ki e, Kur'an kurslarından çıkıp ülkeye, dünyaya faydalı olabilen birini gösterebilirler mi diyor mesela.
Evet.
Yani şimdi kendisi ayet-i kerime okuyor.
Kendisi ayet-i kerime okuyor.
Kur'an kursundan mezun olmuş, Kur'an kursundan çıkmış birinin içinde bu.
Yani o, o Nisa suresini öneren bir akıl bunu söyler mi ya? Söylemez yani normalde ama söylüyor.
Evet. Ee, koma.
Çünkü tutarsızlık var.
Şimdi
İslam orta çağ zihniyetidir diyen de yine Özgür Bey.
Ne?
İslam orta çağ zihniyetidir diyen de yani karanlık çağ zihniyeti.
Evet. Bu o çok tartışılan konuda Orta Çağ zihniyeti.
Evet.
ee, şimdi şu V T R yirmi ikiyi verelim. V T R yirmi ikideki kişi C H P Kütahya Belediye Başkan adayı Eyüp Kahveci. Bir